Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Evde kal Türkiye.
23 Nisan bayramımız kutlu olsun devlet dedeciğim, seni çok seviyorum. Uzun ömürlerin olsun.
Bir millət, iki dövlət, eyni arzu, eyni niyyət. Hər ikisi Cumhuriyyət, Azərbaycan, Türkiyə. Ulu Öndər Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türkiye.
23 Nisan'ı kutlu olsun.
Atamıza bize bu bayramı armağan ettiği için teşekkür ederiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
23 Nisan Çocuklar Bayramı'nı tebrik ederim. Yaşasın Azerbaycan, Türkiye. 23 Nisan kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
23 Nisan bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Çocuklar Bayramınız kutlu olsun.
Ben Atilla Efendi. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bütün Türk dünyasına selam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve aynı zamanda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. Yılı hepimize kutlu olsun. Atamızın da dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Lütfen evde kalın. Evde kalmak hayat kurtarır. 23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye. Büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.